Bu şehri yöneten belediye ne yapsın? Bu şehri temizliğini toplayan çöpçüler ne yapsın? Araba karısörü bile var. Bu nasıl bir rezillik? Yani görüntüleri gördüğümde ben insanlığımdan utandım ve doğanın bu denli kirletilmesine hiçbir anlam veremedim. Bakın ne ararsınız ama ne ararsanız var. Böyle bir pislik, böyle bir terbiyesizlik olamaz. Bunu yapan insan olamaz. Az ileride bu dere içine inanılmaz pislik atmışlar. Ne ararsan var. Şu koronalı günlerde kimdir, nedir, kim yapıyor bunları böyle?
Aynen öyle. Evet. Vallahi hiç bilemiyorum ki, ben bazı gün geçiyorum buradan. Devamlı bir belediye temizliyor bunları. Bir bakıyorum bir hafta içinde bir daha doluyor. Kim getiriyor? Gece getiriyorlar ama kim getirdiğini bilemiyorum.
Bu nasıl bir rezilliktir böyle ya?
Vallahi bilemiyorum ki, işte vatandaşın nereye müsaitse oraya atıyor. Aslında atılmaması lazım.
Ama olacak gibi değil yani. Olacak iş değil ya.
Şimdi öbür taraf paralı olduğu için belediye pislik yerlerini yani arabalarla götürüyorlar.
He.
Bedavadan para alıyorlar. Yani bedava derken ücret aldıkları için onlar da ücret vermemek için buralara geceni.
Ama çok kötü bir görünüm var ya.
Var olmaz mı? Baksana güzel evler var burada.
Ya.
Evlerin etrafında olmaması lazım ama yapacak bir şey yok.
Ya.
Ben şimdi işlek sanayinin yolu, evet.
İşlek de bir yol. Ya.
Tamam.
Baksana şurada hemen evler var.
Tabii bunlar da görmüyorlar. Görse de şimdi misal hemen müdahale etsen ya sana ne, sen bak işine derler.
Derler.
Yani insanımız da maalesef öyle yani.
Maalesef. Bu nedir böyle ya? Bu nasıl bir Müslümanlık ya? Hani diyoruz ya temizlik imandan gelir. Ben bu buraya bu pislikleri atanların imanından da şüphe ediyorum. İnsanlığından da şüphe ediyorum. Yuh diyorum onlara. Yazıklar olsun diyorum. Bu nasıl bir terbiyesizlik? Bu nasıl bir edepsizlik ya Rabbim? Bakar mısınız? Ayıptır ya. Hiç mi utanmak, hiç mi sıkılmak yok sizde? Bu nedir böyle? Yazıklar olsun. Bu resmen doğa katliamı ya. Resmen doğa katliamı bu.
Yani bu ayıptan da öte. Kaldı ki hemen ileride o kadar muazzam yapılar var ki, o kadar güzel evler, yapılar var ki, yapılanmalar var ki ama gel gör şu güzelliğe bak, şu doğaya bak, bir de gel şu rezilliğe bak. Ayıp ya. Yani gerçekten ayıp.